Previously on Aşk Yolunda. Alçak Mert. Arkamdan niye konuşuyorsun? Hacı bir ihtiyacım var. Para lazım bana.
Bir ihtiyacın var mı? Alacağım var. Alacağım. <laughs> Lütfen bak.
<laughs>
İhtiyaçla alacak başka bir şey.
Bu kavramları önce birbirinden ayıralım.
<laughs> Evet.
Senin bana borcun var. Ben onu almaya geldim.
Evet.
Anladın mı? Yani ihtiyaç değil bu. Sokağın ilerisinde test merkezi var.
Şey, takım elbiseli kardeşim.
Bir dakika, bir yanlış.
<laughs> Anlamadın galiba.
<laughs>
<laughs> Ya da adam herhalde şey, hani bu diyor ya, hani takım elbise lazım, ne yapıyor hocam? Şey diyor Mert'e. Diyor ki bak test merkezi var, sen malsın galiba, hani bir git bir görün.
Git bir IQ testi yaptır.
<laughs> Buradan güzel laf soktuğu için Mert'i <laughs> tebrik ediyorum.
<laughs> Ya da şöyle bir şey olabilir yani. Bundan çok bağımsız konuşuyor. Kardeşim ya. Geçen Beşiktaş'ın maçını izledin mi? Of be, Game of Thrones'un 3.
<laughs> Ne alaka, anlamıyorum ne.
bölümü de çok bombaymış. <laughs>
Özel Breaking Bad izliyorsun sen. <laughs> Yanındaki birinin sana Game of Thrones izledin mi demesi gibi bir şey herhalde.
Hiç birbirinden bağımsız. <laughs> Aynen öyle. Breaking Bad izlerken özellikle gelip <laughs> bu ne ya?
<laughs>
Gidip Game of Thrones izleyin demesi gibi.
İkisi de zaten aynı kategoride.
<laughs> Peki o kişiye yapılacak en büyük hakaret hiç sallamayıp dizi izlemeye devam etmektir.
<laughs> Benzerlik efsane. <laughs> İzlemektir.
Labirentten geçene 500 TL veriyorlar.
Oğlum sen bize paramızı versene.
<laughs> Harbiden ya.
<laughs>
Senin yüzünden 3 kişi 4 kişi öldürdüm. El bombası attım. Birbirinin götünden bomba çıkardım.
Bir de mavi bina diyor yani, belki okul. Ne olduğu belli değil, bina yani.
Aynen ya, mavi bina. Neyi patlattım? Kimi öldürdüm ben?
<laughs> Yetimhaneyi patlatmışız falan.
<laughs> Ben suçluyum şu anda. Polisler belki beni her yerde arıyor olabilirler. Ama ben takım elbise derdine düştüm. Çünkü ben geri zekalıyım.
<laughs> Ah be, Halil bile daha zekiydi be.
Aynen be. Kamil olduğum için böyle oldu.
<laughs>
Vay süper kanka.
Paranı alsana.
Aa ya bu kadar mı olmaz ya? Oğlum adamın sana borcu var lan. Salak. <laughs> Adamın sana borcu var lan. <laughs> Benim en önemli özelliğim çok çabuk ikna olmam. Çok çabuk kandırılabilirim.
<laughs>
Hemen parayı
Şey hayır, aklı yerine geldi.
<laughs> yerine geliyor.
Oğlum sen bana borcumu ver lan.
Hemen parayı, bir dakika ya sen ulan.
<laughs>
Ama bu işin bir de kötü tarafı var.
Sana borcunu veremeyeceğim onu alırsın.
<laughs> Sen şimdi labirentten geçersen 500 lirayı alırsın.
<laughs>
Anladın mı? Yani ben sana 10.000 lira verecektim. 9500 lira veririm.
Yani. <laughs>
Neymiş o kötü tarafı kanka? Bugüne kadar o labirentten çıkan olmamış.
Hayır hayır, bugüne kadar. Yani bugün değil.
Ya bugüne kadar çıkan olmamış ama bugün olmuş işte. Bugün biri çıkmış. Git onunla röportaj yap. De ki nasıl çıktın labirentten?
<laughs>
Nasıl alabiliriz parayı? Labirenti deler yine de çıkarım aşk için. Ama D'yi ve D'yi ayıramam. Çünkü kalbimdeki aşk gibidir. Kopartamam onu.
Labirenti. <laughs>
Labirenti. Neyse ben gidiyorum. Anne ben gidiyorum. Düşmana, labirente karşı.
Ay.
Tamamdır, görüşürüz. Ben de gidip seni nasıl kazıkladığımı herkese anlatayım.
<laughs>
Duvara karşı gideyim. Duvarın içinden geçeyim.
Ama adam söylediğini yaptı. Dedi ki duvarı delerek dedi.
<laughs> Evet şimdi bir antrenman yaptı duvarı nasıl delebilirim diye ve bir anda devleşti.
<laughs> Ve tekrar abi söylediğini yapmamız lazım.
Halil sahnede devleşiyor.
<laughs> Köylü? Değil.
Köylü milletin efendisidir. Merhaba dede. Labirentçi varmış buralarda.
Labirent misin? Ne?
<laughs> Labirent satıyor.
<laughs>
<laughs>
Hani burada bir şey düzenlenmiş falan değil.
Sanatçı gibi bir şey bu. Sanat satıyor.
<laughs>
Sanatçı. Sanatçı. Haydi labirentçi.
Lan hani amca falan dayı denir. Hani dede ne lan?
Merhaba dede.
Ben hiç sokakta ve yaşlı birine dede demedim.
Ama diyebilirim. <laughs> Olabilir hani.
<laughs>
Sen biliyor mu yerini dede? Evet, labirentçi benim. Adını söyle bana genç.
Hiç dede gibi değil, böyle delikanlı gibi konuşuyor yalnız.
Aynen. Ve gayet Türkçeyi düzgün kullan. Yani çok düzgün olmasa da Yine Türkçeyi düzgün kullanabilen, şivesi olmayan bir adam.
<laughs>
Adım Halil Labirentçi Dede. Halil a.k.a. Labirentçi Dede. Bana buralarda labirentçi dede derler.
Şu virgülü kullanmayı bir öğrenelim <laughs>
<laughs> Harbiden. Bak virgül diye bir şey var kanka. Çok güzel bir şey.
Biraz değişik duruyor ama.
Aynen. Test merkezi ama hiçbir şey yok.
Labirent mi test merkezi mi ya?
Bir karar verin.
<laughs>
<laughs> Evet dede. Nasıl yapacağız labirent olayını? Sen böyle herkesin gel dediği yere gelirsen ben seni öyle bir labirente sokarım ki. Ama oradan çıkamazsın. 5 tane labirentin hepsinden geçmen gerekiyor. Halil, her labirent için 100 lira çakalsın dedi. Bu adamın virgülle bir sıkıntısı var. Ama çözemedim. Aynen öyle Halil yegenim. Yegenim.
Yen. <laughs>
Yegenim.
Hadi artık.
Bunu yapabilecek kadar yani çok salak değilmişsin yani en azından.
Testi ilk geçen sensin. Testi ilk geçen sensin.
Nasıl bir köyde yaşıyoruz lan biz?
<laughs>
Sağ ol. Sağ olasın dede. Parayı alayım ben. Gelecek. Şu ileriye baksana bir ne var. Bak görüyor musun? Bak bak.
Yine mi ya?
Bak görüyor musun? Bak.
<laughs> Aynen öyle yaptı.
Bak gördün mü bak. Al sana para şimdi, siktir git buradan.
Ölürken de mutluluğunu hiç bozmuyor ama. Max Payne sendromu var adam.
Ya hadi be. Havadayken beni nasıl öldürebiliyor bu adam?
<laughs>
Jedi'm bu adam. Neye bastım ama?
Bir de abi, bir de bıçağı eline alacaksın.
Alçak dede. Her şeyi anlat yoksa öldürürüm seni.
Öldür şunu ya. O kadar herkesi öldürdün, seni öldürmeye çalışan adamı öldürmeyeceğim mi?
Oğlum biz salağız bilmiyor musun sen?
Masum insan...
Biz salağız oğlum.
<laughs> Bak ama bak, masum insanı ezdin. Nereye bomba attığını bilmiyorsun.
<laughs>
<laughs> Ve elinde bir bıçak var, seni öldürmeye çalışan. Şu an hani...
Ayrıca bir adamın bir taraflarından bomba çıkardı.
<laughs> Evet. Hani bak hepsini bak öldürdüğü adamların zararlı olduğunu bilmiyordu ama bu adam zararlı.
Ve borçlu olduğun adamdan paranı isteyemiyorsun. O kadar pısırıksın.
<laughs> Sen nasıl öldüreceksin bunu acaba? Çok merak ediyorum.
Tamam lütfen beni öldürme. Her şeyi anlatacağım sana Halil. Çabuk anlatsan iyi edersin. Hadi her şeyi anlat. Çabuk anlatsan iyi edersin. Beni Mert tuttu. Senin öldürmem için.
<laughs>
Bu test merkezi filan hikaye.
İnşallah.
Ama neden Mert beni öldürmek istesin ki? Söyle çabuk, neden?
Neden acaba?
Çünkü Mert senin sevdiğin kıza aşık, o yüzden. Senin sevdiğin kıza aşık olduğu için etrafa saçma sapan bombalar attırıp insanları öldürtüyoruz. Vay alçak Mert. Ona gününü göstereceğim.
Niye aşık olamaz mı?
<laughs> Değil mi? Bu hayatın gerçeği. Dakika.
Hayır, öldürmen için zaten ilk sebebim belliydi. İlk baş öldürmen lazımdı. Bunu öldürmene gerek yoktu yani. Senin paranı vermedim.
Bak şimdi sana dünyanın en mantıklı, en makul şeyini söyleyeceğim. Kızın Halil'in içinde, yani hayatında en ufak %1 dahi bir şeyi yok yani, anladın mı? Kız ilgilenmiyor bile, hatta deli olduğunu düşünüyor. Çünkü uzaktan hey 10 bin liram var bak falan filan diyen gerizekalı bir.
<laughs>
Ve Mert bunu kıskanıyor. Bunu öldürmek istiyor. Kızı sevgiliymiş gibi. O zaman Mert de bu aynı hastalık Mert'te de var.
Mal, evet. <laughs> Mal. Kronik mallık.
Gizli mallık, gizli kronik mallık, kronik şeker. Ayrıca dede de bunlardan bir tanesi. Bence bak nasıl bir şey biliyor musun?
<laughs>
Outlast'taki gibi bir köy var.
Evet.
Oradaki insanların hepsi deli. Bana öyle geliyor.
Bence de.
Peki bana ne yapacaksın Halil? Mert'in yerini söylersen seni affederim dede. Bir de bana bomba lazım. Bomba ver.
Çıkarıp verirsem var ya.
Bombalar yanımda. Şimdi depoya yerleştirelim bombaları.
Tamam.
Oha.
<laughs>
The Revenge Movies. Köşelerde gösterilen yerlere tıklamalısın.
2 saat böyle yürüyecek mi?
2 saat böyle yürüyecek mi? Bombaları yerleştirdik. Şimdi patlayacak. Tamam, patlasın. Alçak Mert gününü görecek. Bombayı patlattık. Sakın kıpırdama evlat. Yoksa beynini uçururum.
O sen niye kolumu tutuyorsun lan?
<laughs>
Niye kolumu tuttuğunu söyleyeyim mi? Çünkü beynini bulamadım. Güzel.
Beyefendi size yardımcı olayım bir saniye.
<laughs>
Buraya tutacaksınız. Silahım Desert Eagle ve tutuşuma bakın. Ayağımla tutuyorum şu an. Gizemli adam kim? Mert öldü mü? Halil ne yapacak? Aşk yolunda 4'te. Oyunu tekrar oyna.
Hayır derinde.
Hayatı sorguluyorum. Gerçekten. Belki de şu geçirdiğimiz zamanla belki daha faydalı bir şeyler yapabilirdik.
Mesela aşk yolunda olan her şeyi gerçeğe uyarlayabilir.
<laughs> Gerçeği uyarlayabilirdik ya da ne bileyim Interstellar'ı izleyebilirdik falan. Neden ki bunu kendimize yapıyoruz biz ya?
Bence bunu kapatmalıyız.
<laughs> Bence de bunu kapatmalıyız. Bence bilgisayarın fişini komple çekmeliyiz.